dünümde kalacak bir anısın Ne yarınımın mutlu yanısın Ya geliyor ya gidiyorsun Kalmak yok senin lügatında Zordu zaten bu aşkı taşımak Son çoktu bu aşkta Ama sonu yoktu Bitirmek istesek Nereden başlayacağımızı bilemezdik Yeniden başlasak nasıl bitireceğimizi Kalabalık bir caddede rastladık aşka O kalabalıklardan çaldık aşkı da Çıkmaz sokaklarında kaybolduk Ne aç Kendi ateşime dayanamazken Hasretinle yanmak Ne yaman bir kadermiş Daha da acısı Senin boşluklarını doldurmak için kullanılmış olmam Hikayene kostüm olabildim ancak hayat beni sana yazmadı